Bugün birlikte Florence isimli oyuna bakacağız. Siz eminim ki biliyorsunuzdur bu oyunu. Ben de biliyorum ama hiç oynamadım daha önce. O yüzden benim için yeni bir deneyim olacak. Karakterimiz yirmi beş yaşında, hayatın sorumluluklarıyla yeni yeni karşılaşmaya başlamış. İşe gidip uyuyup sosyal medyada takılmak dışında da pek bir hayatı yok. Daha sonra biriyle tanışıyor ve hayata bakış açısı değişiyor. Oyunun yorumlarını da okudum birazcık. Daha çok yirmili yaşlarında olan insanların etkileneceği tarzda bir oyun olduğunu söylüyorlar. Çünkü biliyorsunuz bazı şeyleri bazı yaş grupları daha iyi anlıyor hayatın o evresinde oldukları için. Mesela ben de on beş on altı yaşında ya da on yedi yaşında işte lise sonda falan böyle hayatın birçok deneyimini bildiğimi, işte böyle ne bileyim her konuda abi fikrim var işte ben olmuşum gibi falan düşünüyordum. Böyle biraz lüzumsuz bir özgüven vardı üstümde. Ama üniversite dönemimde ve sonrasında aslında o dönemde ne kadar salak olduğumu parantez içinde anlamış bulunuyorum. Bölüm bir. Yetişkin hayatı. Hadi bakalım başla. Florence Yeoh, yirmi beş yaşında. Saat sabah yedi ve alarmımız iğrenç bir sesle çalıyor. Kapat. yedi on beşte tekrar çalıyor. Ertelemişiz. Kapat. Ben de böyle erteliyorum ya. Hatta bazen beşer dakikalık aralıklarla erteliyorum. O daha da iğrenç bir hal alıyor. Tipime bakar mısın? Fırçala bakalım dişleri. Şöyle. Saat yedi, yok sekiz on beş oldu ve işe doğru yola koyulduk. Yemek. Beğen. E, beğen. Bunlar kim bilmiyorum. Aa, köpke. Bunu R T'ledim. Beğen. Beğen. Bunu da beğen. Sosyal medyada takılıyoruz bayağı yol boyunca. Saat dokuz oldu ve şu anda işimize geldik. Burada ne yapacağım? Aynı olanları işaretleyeceğim herhalde. Evet. Şöyle. Saat iki buçuk ve cep telefonumuz çalıyor. Açalım. Efendim anne. Aa, şurada fotoğrafımız var, tipe bak. Küçüğüz burada. Evet biliyorum. Tamam. Ee, evet biliyorum. Sonra konuşuruz. Evet biliyorum. Evet biliyorum bunu da. Benim için bir erkek arkadaş bulmana gerek yok. Ee, hadi şöyle diyelim ya. Muhtemelen o tarz şeyler söylüyor. Ee, tamam diyelim ve telefonumuzu kapattık. Ama çok mutsuz görünüyoruz. Niye öyle? Saat sekiz otuz ve evimize dönmüşüz. Ye bakalım. Ben şunları daha çok seviyorum ya bu arada. Bunlara göre. Yani sanki her gün yiyormuş gibi konuşuyorum da yani iki kez yemiştim. O daha çok hoşuma gitmişti. Yine fırçalıyoruz dişleri. Akşam yatmaya hazırlık. Saat on iki yirmiye gelirken de uyumuşuz. Keşke ben de bu saatlerde uyuyabilsem. Oyun mu dondu? Bir şey oldu. Heh, düzeldi. Bölüm iki. Hatıralar. Devam. Ne yapacağım? Ha, böyle aşağı kaydırıyorum. Dolabımızı açıyoruz. Bir şeyleri buraya koymaya çalışıyoruz herhalde derken devriliyorlar. Ve devrilenlerin arasında pembe bir kutu var. İçinde de bir kağıt görüyoruz. Şurada da bir koala var. Oturup kağıda bakıyoruz. İçinde ne varmış? Bakalım.
Aa, Florence Yeoh yedi yaşında. Anılarımıza döndük. Hatırlıyoruz bir şeyleri herhalde. Aa, ben mi yapacağım bunu? Yapayım. Ee, ne kullanalım? Şu kareyi kullanalım. Gövdesi böyle olsun. Şuradan da renk değişiyormuş. Şöyle yapalım. Şimdi bunları da koy bakalım. Böyle değişik bir yelkeni oldu gemimizin. Üst kısımdaki bayrağı da şöyle yıldızlı ya da yeşil olmasın ya. Turuncu olsun. Seni de koyduk mu tamamdır. Devam. Bir de kelebek mi yapacağım? Yapayım. Bak şu çok güzelmiş mesela. Aa, bir de ikili olarak geliyorlar direkt. Çiçekleri nereye koyacağız? Orta kısma koyulabilir ya da şöyle koysak. Şu kalpleri de tam ortaya yerleştirsek. Şu çiçeklerden buraya da bir koyalım ve kelebeğimiz tüm çirkinliğiyle hazır. Bari şöyle olsun ya. Devam. Aferin çocuğum, çok güzel yaptın. Annemiz geldi birden. <laughs> İlkokula mı başladık şimdi? Zaman çok hızlı geçiyor ve bu fotoğraf beni rahatsız etti ya. Niye biliyor musun? Birinci sınıfta böyle el yazısını ilk öğrendiğimiz zamanlar E yaptırıyorlardı bize böyle. İlk öğrendiğim harf E'ydi benim el yazısıyla. Abi bütün gün ağlayarak E yaptım ve olmuyordu. Yani saatlerce ağladım. Hatta o defterim hala duruyordur muhtemelen. Yani sonunda yapmayı başardım ama gerçekten inanılmaz rahatsız ediciydi. Onun da fotoğrafını belki hikayede paylaşırım sizinle. Sonra öğretmen bana yıldız vermişti bu arada. Bunları anlamamıştım başta çünkü çok mantıksız gelmişti. Yani niye ortasında boşluk var falan diye düşünüyordum. Daha sonraları e, mantıklı gelmeye başladı ama. Şunu da tamamladın. Bayağı da yapmışız, aferin. Ama çok mutsuzuz durumdan. yedi yaşındayız ve çok öfkeliyiz. Bu ne? Agalarla buluşma mı? Doğum günü partisi gibi hepimizin kafasında böyle tac var. yedi yaşındayız. Bunu mu çevireceğim? Çevirdikçe aa, uzaklaşıyoruz ve değişiyor. on yaş. Bak on yaşına geldik. Aramızdaki mesafe arttı. Herkes biraz daha kendi dünyasına çekildi gibi görünüyor ve on sekiz yaşına geldiğimizde yalnız başımızayız. yirmi dört yirmi beş. Çok güzel işlemişler burayı. Bu şekilde bir saat detayıyla bunu vermek harika olmuş. Çünkü gerçekten de öyle oluyor. Mesela ilkokulda bir arkadaşınızla çok yakınsınızdır ama liseden sonra, üniversiteden sonra tamamen çıkar gider hayatınızdan ve bu çok doğal sebeplerle olur. Yani böyle bir kavga falan olmasına gerek yok. Yani hayatın doğal akışı içinde birbirinizden koparsınız bazen. Bunu çok iyi yansıtmış. Mesela benim de şu anda düşünüyorum ilkokuldan görüştüğüm iki arkadaşım var sadece şu an. Ve bizim sınıf başlangıçta elli küsür kişiydi. elli üç elli dört kişiydi belki. Buradan da aslında bu olayın kendi açımdan ne kadar doğru olduğunu söyleyebilirim. Kutuda bulduğumuz resimlere bakıyoruz. Az önce yaptığımız şeyler tabii bunlar. Ve tekrar yerine kaldırdık kutuyu. Sonrasında bu anılar bizi birazcık düşündürdü. Gerçekten de öyle. Benim de var kutularım. İşte içinde böyle çok eskiden yazdığım günlükler ya da o gün anı olsun diye eve götürdüğüm herhangi bir şey falan. Böyle şeyleri ben biriktirmeyi severim. Ve uzun zaman sonra onlara bakınca İnsan gerçekten düşünüyor. Hem zamanın nasıl bu kadar hızlı geçtiğini hem de o yaşanmışlıkların bir daha geri dönmeyeceğini falan fark edince tabii ki bir tuhaf gelmiyor değil. Bölüm üç. Müzik.
Başlat bakalım. Bunu mu dinliyoruz? Yine sosyal medyada takılmak. Ee, şunu R T'ledin. Beğen. Hadi bunu da R T L ya. Beğen. Yemeği de R T L. Beğen. Aa, şarjım bitti. Kulaklığını çıkardı ve bir yerden bir ses geliyor şu anda. Cello sesi ve sesi takip etmeye başladık şu anda. Bak, kulaklığını çıkarmasaydın demek ki asla duymayacaktın. Sesi takip etmeye devam ediyoruz ve bayağı etkilenmiş görünüyor karakterimiz şu anda. Kendini tamamen kaptırdı ve sesin peşinden sürüklenip gidiyor. Tüm bu solukluğun arasında bariz farklılıkta bir renkle, sarıyla betimlenmiş. Bu da güzel bir detay olmuş. Ayrıca bizim şalımız da sarı renkli. Şöyle hepsini toplayarak ilerleyelim. Evet, cello'yu çalan kişiyi de görmüş olduk. Şuradaki adam. İnsanlar da ona bakıyorlar. Güzel. Renkler üzerinden bir şey anlatmaya çalışıyor oyun bize. Devam. Belli ki karakterimiz çok etkilendi. Eve gittiğinde de onu düşünüyor. Hafif bir gülümseme var ve arka plan bu defa sarı renkte. Kısım iki. Kaza. Hadi ya, ne oluyor? Bisiklet kazası mı? O zaman çok ciddi değildir herhalde. Bakalım. Fotoğraf gözükmüyor tam. Ha, bunlarla netleyeceğim. Tamam. Şöyle netleyelim. Az önceki adam bu. Yine sarı detayları unutulmamış. Heh, netledik. Bisikletle giderken yine adamı görüyoruz. Daha sonrasında ne oluyor? Evet, kaza oluyor. Muhtemelen şey olacak işte, biz kaza yapacağız. Adam gelecek bizi kaldıracak falan. Bir tık klişe tanışma hikayesi vardır ya, ondan olmuş ama problem değil. Şunlar limon mu? Galiba limon. Tuğkan abinin taktikler de burada bak yine karşımıza çıkıyor. Yaptık kazamızı. Sonrasında yerde buluyoruz kendimizi muhtemelen. Şöyle netleyelim. Netledik. Evet, yerdeyiz. Şimdi de karşımızda adam olacak, bizi kaldıracak falan değil mi? Bakayım. Tam şeye benzemiyor mu? Van Gogh tablosu. Tam ona benziyor bence. Bu sefer üç değişken var bu arada. Şöyle bunları değiştirdikçe seslerin de netleşip bozulması ya da işte daha net olması çok güzel detaylar olmuş. Şöyle düzelttik. Evet, dediğim gibi adam bize yardım etmeye geldi ve bizi kaldıracak. İşte biz bir tık utanıyoruz falan. Öyle konuşuyoruz. Yine üzerindeki ceket sarı. E, bir sohbet başlıyor aramızda ve bize numarasını veriyor. Krish, tamam. Bu numarayı aldık, artık ararız herhalde. Bölüm beş. İlk randevular. Kahve içmeye gelmişiz. Güzel. Menüye bakıyoruz. Bir tık utanıyoruz sanırım. E, sonrasında kahvelerimiz gelmiş ve konuşmaya başladık. E, tamam, şunları birleştirelim.
Şöyle kenarlardan başlayarak şunu koy, bunu bir dakika, şunu bir tık buraya, bunu da buraya. Güzel. Aralarında neler geçtiğini tam olarak bize vermiyor oyun. İlginç yani, bu aralarında geçen konuşmaları doğrudan vermek yerine böyle bir şey yapmaları, bu kısmı artık size bırakmaları farklı olmuş. Güzel. Nereye geldik? Markete geldik. Bir şeyler alıyoruz yine. Ne bu? Galiba çiğ köfte aldık abi. Afiyet. Bak bu sefer daha az parça var az öncekine göre. Burada farklı bir mesaj var bize. Mesela şey, işte parçalar azaldığı için şu anda daha iyi iletişim kuruyor gibi düşünülebilir belki. Bak üç parçaya düştü mesela. Şunları da doldur bakalım. Gayet iyi anlaşıyoruz. Sonrasında bir akşam çıkıyoruz date'e ve daha elit bir mekana geliyoruz bu sefer. Kapı çaldığı için kesmek zorunda kaldım. En son ne yapıyorduk? İşte birlikte date'ler, çiğ köfteler falan filan. Ve sonra daha elit bir mekana gelmişiz. Bir şeyler içiyoruz, sohbet ediyoruz. Gayet mutluyuz, birbirimize bakıyoruz ve konuşuyoruz. Bizim baloncukların rengi yine değişiyor. Bir yakınlaşma görüyorum hocam. Şunları da doldur bakalım. Bak artık otomatik olarak doluyor. Yani ayrı ayrı koymama gerek kalmadan birleşiyorlar. Ve güzel bir buluşmanın sonunda artık e, işler ilerlemiş gibi görünüyor. Devam. İlk randevular kısmını da geçtik. Kısım üç, hayaller. Hadi bakalım. Birlikte el ele tutuşmuş yatıyoruz. Bir şeyler konuşuluyor galiba. Ha, boyuyorum böyle. Tamam. Hayallerimizden mi bahsediyoruz acaba birbirimize? Olabilir mi? Şöyle hepsini bir boyayalım. Evet, muhtemelen öyle. İkimiz de birbirimize hayallerimizden bahsedeceğiz. Devam. Bakalım burada ne varmış? Evet, bu çocuğun hayali ünlü bir cello sanatçısı olmak belli ki. Ve bize sık sık bundan bahsediyor. Devam. Yine dişler fırçalanıyor. Sonrasında kutumuz yine çıktı meydana. Bakalım ne varmış? Aynı şeyler. Kendimizle bir yüzleşme var burada. Ve artık önceki somurtkan tavrımız yerini daha mutlu bir kişiliğe bırakıyor gibi. Çok güzel. Hayatımıza renk geldi. Devam. İlham. Ortalık dağınık. Bu acaba kendi evi mi? Olabilir. Evet, kendi evi. Cellosu burada. Ortalık inanılmaz dağınık. Şunları bir toplayalım. Çoraplar yerde ya. Bu ne abi? Kriket mi bu? Şunları da bir al. Bunu yerleştir, şunu kapat, bunları al, şunu al. Şunları düzelt, bunu düzelt. Odayı havalandır. Şunu topla, bunu topla. Tamamız şu anda. Devam. He, evine davet ettin, o yüzden topluyorsun ortalığı, <laughs> anladım. Bir şey dikkatimizi çekiyor. Müzik Akademisi. Neymiş bu? Bakalım. Öğrenci başvurusu. Ha, akademiye başvuruyor. Güzel. Ve bundan bize bahsetmemiş galiba.
Biz mi öğreniyoruz kendi kendimize? Yo, destekliyoruz gayet buraya başvurmasını. Olması gerektiği gibi. Hadi bakalım yürü. Koş koş koş. Hala mutluyuz ve onu düşünüyoruz. Muhtemelen arkadaki renkten de anladığımız kadarıyla. Ne çizeceğiz buraya? Çiz bakalım. Kara kalem çalışıyoruz. Vay be, çocuğu çizdi ya. Aferin, bizim kız da boş değil bak, yetenekliymiş. Bölüm sekiz. Keşif. Neymiş? Farklı noktalara mı gideceğiz şehirde? Şuraya git bakalım. Ha, birlikte farklı yerlere gidip gezmişiz ve buralardan fotoğraflar çıkıyor karşımıza. Şunu şöyle bir sallayalım. Orman gezisi. Burada ne varmış? Burada da bir sanat galerisi geziyoruz. Çok güzel. Burada ne var? Bakalım. <laughs> Kaykay dersi. Hemen buraya da bakalım. Burada ne varmış? Konsere gitmişiz. Çok güzel. Burada ne var? İlk sushi deneyimi. Ee, güzel, güzel bir deneyim. Ben severim. Ee, hem Rajaniler. Bu Krish'in ailesi herhalde değil mi? Hintli bir aile sanırım. Muhtemelen şu Krish zaten kendisi. Tamam. Bir sürü anımız oldu. Aa, bunları böyle çalışma masana koyman çok güzel bu arada ya. İnsanı motive eder. Kısım dört. Alışveriş. Niye her şey siyah beyaz? Peki. Konuşuyoruz bir şeyler. Şunu alalım, bunu alalım. Biz de cevap verdik. Bizim baloncuklar yine değişti. Kıyafetle uyumlu oluyor galiba baloncuklar. Biz de diyoruz ki şöyle böyle. Sonra o da diyor ki öyle değil, şöyle böyle. Aa, kavga. Market için niye tartışıyorsunuz ki? Ne oldu? Hayır öyle değil, şöyle böyle. Bak, şekiller biraz daha garipleşmeye başlıyor, fark ettiniz mi? Önceden birbirine daha kolay kenetleniyordu. Hala üç parçadan oluşuyor gerçi ama bak mesela. Güzel detaylar. Oyunun işleyişi bu bakımdan güzel. Hızlanmaya başladı ayrıca. Kavganın burada şiddetlendiğini görebiliyoruz bir yandan. Hızlı cevap ver kızım. Aferin. Daha hızlı. Hemen şöyle cevap. Yapıştır. Ulan hadi. Hemen cevap. Heh, çabuk. Evet, kavgamızı ettik. Harika. Her şey siyah beyaz oldu. Küsmek. Bunları döndürecek miyiz? Dur ya, bana ne, o dönsün önce ya. Ha, o da döndü ama önce o dönsün. Sen kendini ağırdan satacaksın çocuğum, tamam. Ve sevgi, barıştık. Bakalım tekrar ne zaman kavga edeceğiz? Şu anlık etmiyoruz. Yine her şey renklendi. Hayatımız güzel. altı ay sonra taşınma. Ha güzel. Ortak eve çıkıyoruz. Aç bakalım kutuları. Şöyle yerleştirelim. Ya bunları daha düzenli yapabilirim aslında ama mesela terlikleri en alta koyayım en azından. Bunu buraya alalım. Bunu koy.
Ya şuna gerek yok. Botlar en üstte dursun. Gerçi bu bot değil. Neyse. Ee, bazı şeyleri depoya koymam gerekiyor sanırım. Şunu kaldıralım. Bunu koyalım. Neyse şunu kaldır. Bunu koy. Bunları kaldıralım. Bunu koyalım onun yerine. Ondan sonra başka ne yapacağız? Ben bunu da çok seviyorum ya. Şu kavanozları koy renkli renkli. Bundan zaten var. Bir de bunu koyalım. Buranın hali ne peki? Aa, ikinci bir diş fırçası. <laughs> Çok güzel detay. Yani aslında burada parça parça başka bir kişinin bizim hayatımıza nasıl dahil olduğunu işliyor oyun ve bunu çok güzel yapmış. Çok güzel ufak metaforlar, ufak detaylar. Harika işlenmiş ya. Şimdi mesela şunları bir kaldır. Onun yerine bunları aşağı al. Bunları buraya koyalım. Şunu kaldır. Bunun yerine kriketi mi koysak, bunu mu koysak ya? Hadi kriketi koyalım, daha güzel duruyor. Bunların tanrısı mı bu, ne bu? Şu ayıcı değil de şunu kaldıralım. Tanrıyı koyalım. Artık bu tanrı mı bilmiyorum yani, öyle bir varsayım yaptım. Aile tabloları var. Ha bak burada mesela bunu kaldırıp onun yerine bunu koyabiliyoruz ama ben böyle bir şey yapmak istemiyorum mesela. İkimizin de tabloları olsun. O zaman şunu kaldıralım. Ee, bunu böyle koyalım. Bunu böyle. Bunu da buraya alalım. Tamam. Ya şu ördeği koymasak da olur. Benim ayıcığım dursun. Bunları da artık depoya atıyorum. Tamam, gayet güzel, mutluyuz. Müzik Akademisi seçmeler bugün yapılacak. Bakalım kabul edilecek mi? Anlaşılan edilmiş. Çok mutlu görünüyor çünkü. Bize bir hediye almış. Sulu boya. Sevgi. Devam. Şu an her şey fazla iyi gidiyor hayatımızda. Bakalım tadımız kaçacak mı bir noktada? yedi on beş uyanalım. Normalde yediye kurup yedi on beşte uyanıyorduk. Şimdi direkt yedi on beşte uyanıyoruz. Ye bakalım. Afiyet. Hepsinden karışık ısır. Kenarları yemiyor bak. Şunu da iç. Çileği de ye. Her şeyimiz renklendi bu sefer. Bize kalp kalp üzgün atmış. Kalp kalp <laughs> göz kırpma atalım. Yolla. İki tane gülücük atalım. Kalp, kalp. Yolla bakalım. <laughs> Göz kırpma attı o da. Bak işleri otomatik olarak kendisi yapıyor. Ben hiçbir şey yapmadım. Çünkü motivasyonu yerinde. O yüzden işini de daha severek yapıyor anladığım kadarıyla. Şunu böyle bir sallayacak mıyız? Salla bakalım. Birazcık pişirelim. Şöyle biraz daha sallayalım, biraz daha pişirelim, biraz daha sallayalım. Hazır. Burada ne var? Şunu boyayacağız sanırım. Aa, farklı bir resmini çiziyoruz. Bayağı yetenekliyiz ya, baksana. Aferin, devam. Mutlu bir şekilde uyuduk ve kaçıncı bölüme geldik? on iki. Kısım beş, rutin. Aa, şimdi işler acaba monotona mı bağlayacak? Canım cicim ayları geçtikten sonra, bir yıl sonra. Hadi bakalım. Muhtemelen öyle olacak. Arka plan karardı. Saat yedide çalıyor bu sefer alarm. Az önce yedi on beşti mesela. Hemen uyanıyorduk. Dişler fırçalanıyor. Tipimize bakar mısın? Müzik akademisine gidiliyor. Biz de işe gidiyoruz yine. Ve yine işleri bana yaptırıyor. Çünkü hayatından memnun değil, değil mi? Saçları mı uzatmış bu? Bana mı öyle geldi?
Annemiz arıyor. Efendim anne. Benim için bir erkek arkadaş bulmana gerek yok. Bunu niye söylüyoruz ki? Meşgulüm diyelim. Beni merak etme. Hiç çalışıyorum. Ya da sonra konuşuruz ya. Belli ki şu anda hiç halimiz yok zaten. Yine rutin bir şekilde oradan geri dönüyor. Akşam birlikte yemek yiyoruz. Aramızda bir tık mesafe var. Ye bakalım. Yine kenarları bırakıyor bu kız ya. Uyuyoruz, yorgunuz ve yıpranma dönemi. Bakalım sonunda ayrılacak mıyız ya? Yo. Ha, bu yine şey olacak. Başta gördük ya böyle çocukluk arkadaşlarımızla aramız nasıl bozuluyordu, dağılıyordu falan derken bu da muhtemelen onun gibi bir şey olacak. Bakalım öyle mi olacak, anlayacağız. Evet, oraya doğru gidiyor. Arka plandaki solukluktan da anlayabiliyoruz. Yine herkes bir tık kendi hayatına doğru çekiliyor gibi. Kendi yalnızlığına daha doğrusu. Aa evet, yine grileşiyor her şey. Evet, bu sefer karakterimiz daha da ciddileşti ve çaldığı şeyler de daha komplike bir hal almaya başladı. Çünkü kendini bu konuda geliştiriyor. Biraz zor olsa da ve bu da bizim ilişkimizi muhtemelen kötü etkileyecek falan filan. Aa, boyalarımız burada. Hadi resim. Ne yapacağız? Boyalar eksilecek, azalacak muhtemelen ya da kullanılmayacak. Eskiden masanın en önemli objesiyken şu anda hiç görünmüyor bile masada. Ya böyle detayları vermesi çok güzel ya. Çünkü bir anlatıda bir şeyi ifade etmeye çalışırken illa onu böyle löp diye söylemenize gerek yok. Böyle bir şeyleri ima ederek, bir şeyleri kastederek aslında böyle ufak ufak alttan mesaj vererek bütün koca bir olayı anlatabilirsiniz. Zaten sinemanın temeli de budur aslına baktığınız zaman. Bu oyunda bunu çok iyi başarmış gibi görünüyor. O yüzden memnunum şu anda. Kavga. Ne oluyor? Telefonla konuştuk, kapattık. Ondan sonra küs küs duruyoruz. Aramız bozuk. Şöyle kavgalı kavgalı kırmızılı cevaplar veriyorum sana. Bıdı bıdı bıdı. Bak nasıl sert sert konuşuyor. Bıdı bıdı. Yapıştır cevabı kızım. Aferin. Bik bik yap. Ne kadar sert cevap veriyor. Vücut dilinden de belli. Konuşmak istemiyor bizimle. Bak şekiller tuhaflaştı yine. Bakalım ne zaman ayrılacağız ya, bekliyorum. Bu çok hızlı cevap veriyor. Ben de hızlı cevap vermek istiyorum ama olmuyor. Artık ne oluyor abi? Tek kelimelik sert cevaplar. Ben daha hızlı cevap vereceğim. Birbirimizi beklemeden konuşuyoruz artık. Tamamen bir kavgaya döndü. İyice karışıklaştı olay. Hiç iyi bir noktaya doğru gitmiyor. Müzikle ve şu sarsıntıyla vesaire bunun etkisi de güzel verilmiş. Ama daha ne kadar sürecek merak ediyorum. Olabildiğince hızlı şekilde cevap verirken sonlandı.
Aga be. Şimdi bu ortamda manga cevapsız sorular patlar gibi. Tamam, herkes üzgün. Renkler karardı. Herkes yine kendi yalnızlığına çekildi. Şimdi bu parçaları birleştirmemiz lazım. Şu kafa kısmını buraya alalım. Seni böyle alalım. Ee, sen şöyle gel. Şunları bir oturt. Senin kafanın yarısı burada. Bacaklar burada. Birbirinize yapışsanız. Aa, çok güzel. Bu sefer böyle olacak. Harika ya. Niye olmuyor lan? Ha, artık birleşmiyor birbirine hiçbir şekilde çünkü. Ya öyle bir noktaya geldi ki artık hiçbir şekilde bir araya gelmiyor. Tamam. Bu da güzel bir detay olmuş. Ayrılık yapma be abi. Gerçekten mi? Ah be, bir kötü oldum. Kendiliğinden dağılıyor lan parçalar. Dur tut. Ayrılmayın oğlum, barışırsınız, dur ya. Artık birleştiremiyoruz da. Hani çabalıyoruz bir şeyler için ama olmuyor. Aslında şu anda onun izlenimini alıyoruz birazcık da. Dur dur gitme. Şöyle bunu buraya. Heh, birleştirdim sonunda. Aga birazcık yine bir kopukluk var ama evden ayrılış. Yapma be abi. Al topla şimdi her şeyi. Üf. Al ayakkabılarını. Bunu alamıyorum ama tavşanlı terlik. Neyse devam ya. Topla bakayım. Heh, bunu da topla. Bunu da topla. Ee, şunu aldık. Bunu alalım. Şunu alalım. Başka bir şeyimiz var mıydı? Yoktu. Devam. Ha şu vardı ya. Neyse o da kalsın. Kapat bakalım. Ha, tadımız kaçtı. Ya bunları da çöpe atma be. Gerçi ne yapacaksın ki artık? Sen de haklısın. E parçalar. Şimdi ne olacak? Yeniden barışma durumu falan var mı acaba? Hayatımızdan siliniyor şu anda, tek tek götürüyoruz parçaları. Zaman ilerledikçe ne oluyor? Tek başımızayız sürekli. Yani kadrajın şu kısmı tamamen boş zaten. Bunu vurgulamak için böyle bırakılmış. Sonda da gördüğümüz gibi. Özellikle gözümüze sokulmuş artık burada. Ara ara anneni ara ya. Anne şöyle oldu böyle oldu ya. Bırakış. Artık herhalde anılardan da mı kurtuluyoruz? Hayatımızdan çıkmasına mı alışıyoruz? Evet, aynen öyle. Yani şurada gölge gibi görünüyor zaten. Normalde kafamızın içinde ondan ayrı olsak da bir şekilde onun varlığını yanımızda taşıyor gibiyiz muhtemelen. Ama zamanla işte artık onun varlığı da bir şekilde siliniyor. Böyle çok yakın olduğunuz bir arkadaşınız ya da sevgiliniz varsa, ayrıldıysanız e, bunun nasıl bir şey olduğunu zaten anlarsınız zaman geçtikçe.
Nasıl silindiğini falan filan. Uyan. Kalk bakayım kızım. Uyan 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 uyan. Ve birden pat diye eskiden kalan bir sulu boya görürsün değil mi? Ah be abi. Şimdi saatlerce bak ona. Arkaya da yine hüzünlü bir şeyler aç, ağla. Aa, resim yapmaya karar verdi yine. Tamam. Ne çizecek acaba? Yine çok güzel bir kare. Her şey yine siyah beyaz ama şurada yeni filizlenen bir şey var. Bu bizim muhtemelen ayrılıktan sonraki hayatımızın yeniden canlanmasını temsil ediyor burada. Çok güzel konumlandırılmış. Harika. Ve gün geçtikçe büyüyor. Daha da yeşil bir hal alıyor. Uzuyor ve aynı zamanda bizdeki değişimi de görebilirsiniz paralel olarak. Hayatımız renkleniyor. Fiziksel olarak değişiyoruz. Bitkimiz de değişiyor. Çok güzel anlatılmış yine hikaye. Devam. Anneyle yemek pişirme. İkinci ödül. Resim kulübü. Tombiş. Aa, kedi geldi. Aa, mağazamızı açtık. Sanat mağazası çok iyi. Vay be. Bir sürü de satışımız var. Beğeni sayıları da artıyor. Demek ki işleri yoluna koymaya başlamışız. Kendi işimize başladık artık. Şunları da yap bakalım. Devam. Hayata devam. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu topla. Bunu topla. Aga be. Bu nereden çıktı? Krish ile harika bir gün. Bir de evet, bir zaman sonra da eskiden üzüldüğünüz bazı şeyler o kadar da üzücü gelmemeye ve güzel bir anı olarak kalmaya başlar ya böyle. Hani eskiden aklınıza bile getirmek istemediğiniz bir şey daha sonraları ulan böyle de bir şey yaşadık be falan dersin ya mesela. Bunu da anı kutumuza işte artık bu kolye neyse ekledik. Yani şey olmadı demek istediğim, bu bizde artık eskisi gibi bir travma yaratıp aa görmek istemiyorum at bunu falan olmadı yani. Güzel bir şey. Kabulleniş kısmıydı. Başarılı bir insan olduk. Girişimci. Annemizle fotoğraf. O eserler bayağı şu anda sergileniyor. Başka insanlar da gelmişler. Bakıyorlar bizim eserlerimize. Onlarla konuşuyoruz. Herkes bizi tebrik ediyor. Sizle de bir konuşalım. Herkesle iletişimimiz iyi. Gayet sosyaliz şu anda. Burası da bizim çalışma masamız mı? Aa, kedimiz de burada. Çok güzelmiş bu arada çalışma masası da. Hayatımızdan memnunuz. Yeni bir başlangıç yaptık. İşlerimiz iyi gitti. Kedimiz de burada oturuyor. Peki şimdi ne olacak? Acaba bu kadar mıydı? Bir şey olmasını beklerim açıkçası şu an ya. Tadında da bırakılabilir ama evet, tadında bırakmayı tercih etmişler. Güzel, kısa bir deneyim. Hepimizin bildiği şeyler aslında. Hepimizin ortak olarak hissettiği duygulara güzel bir bakış açısıyla yaklaşmış oyun. Kendilerini tebrik ederim. Ben çok beğendim, onu söyleyeyim. Böyle sinematik olması açısından, bir şeyleri ima etmesi açısından, işte ne bileyim kadraj kullanımı, renk kullanımı, her şey harikaydı bence. Çok oyun da denemez aslında, bir çeşit hikaye gibi aslında, bir deneyimdi sadece.
E, gayet güzel, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Burada da isimleri yazıyor. Birçok insanın emeği geçmiş. Güzeldi, beğendim. Burada da oyunumuz bitiyor. Galeride ne varmış ona da bir bakalım. Ha, konsept çizimleri falan filan. Ha, güzel. Oyunu geliştirme aşamasındayken yaptıkları bazı şeyler, tarz denemeleri. Ha, çok güzel. Böyle bir şeylerin gelişim aşamalarına tanık olmayı da çok seviyorum. Mesela bu şeyde de vardır. Stardew'da da Wiki'de var ya karakterlerin ilk tasarımları falan. Çok güzel. Bunları da görmemiz iyi oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir değişiklik olsun istedim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay ve bu oyundan e, az da olsa belki kendinize bir şeyler katmışsınızdır. Bence güzel bir hikayeydi. Neyse hadi çok uzattım, gidiyorum.